Merhaba dostlar, ben Furkan Murisat'te The Child of Slenderman oynayacağız arkadaşlar. Bilirsiniz ki dün Slendrina ikide oynadık. Yani biraz zorlandık. üç can falan vardı ama arkadaşlar yaptık. Bugün de Slend The Child of Slendrina oynayacağız. Medium'la hemen başlıyoruz. Bu akşam tatilde Full Slendrina gelecekti. Onun için bir like atıp abone olmayı açabilirsiniz. Ve bir tane örümcek geçiyor. Granny örümceğe de benziyor ama şekli olarak benzemiyor. Evet, şu anda şu, bu skiplemeyeceğim. Arkadaşlar şu A sahne bir geçsin. Ben e, ben başa ben e, eğer videoyu durdurmazsam ben video çekmeyeceğim. Tam durdum ama gerek kalmadı. Anahtar nerede? Buradaymış. Allah! Bir saniye, ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bu arada şu anda bu da Slender'ın çocuğu da var. Şaka değil, yüzde yüz real. Yine cam bağımız var. Anahtar kullandık buraya. Bu arada bu oyunda bir Slender çocuğu, Slendrina ve Slenderman var. Slenderman yukarıda evde. Ödüm Ödüm şeyime kaçtı. Tövbe estağfurullah. Çocuğun sesi çok yakın geliyor lan. Şöyle anahtar parça toplayacağız ve Slendrina'nın şeyini açacağız. Kutsal kitabını. Günlüğü yani. Açın kapıyı. Lan nereden gördü? Duvar arkası gördü. Hile var oyunda. Ya yürü git ya. Vele, velet. Kapı niye örtülmüyor? Kapı örtülmüyor oyunda. Ya Allah. Yürü git. Ya oğlum. Bu da senle saçma sapan uğraşacağıma gideyim daha iyi, bir de hunt müziği koymuş ya buna. Dalga mı geçiyorsunuz? Bu da hiç girmemiz gereken noktaya gidiyor. Isınma ısınma, ay ay. Vallahi ucu ucuna kurtulduk biliyorsunuz mu? Ya yürü git. Allah Allah, senle mi uğraşacağım bu da Granny ikide.
Isı da ısıracak, ısı da ısıracak, ısı da ısıracak, ısı da ısıracak. Lan yürü git. Bak bak. Buraya gelince gelemiyor, evet.
Çocuk bağırıyor böyle. Çocuk bağırıyor.
Kurtulduk bu bebek, bu bebeden.
Altı yapacağız.
Bunun hardını da yapacağız inşallah.
İçeriden S yapacağız. S.
Bir daha şey Slendrina School'da Extreme daha onu ben şu an düşünüyorum nasıl yapacağız diye.
Final yani. Final. Final.
Şuraya iki X.
Final S.
Ya gene sesi geliyor bunun. Bu odaya girersen var ya. Ya oğlum. Arkanı dön, niye dönüyorsun ya? Dönme arkanı. Ben bu oda anahtarını da bitti, yukarı gideceğim ha şuradan. Evet şimdi aşağı Slender, Slendrina burada çıkıyor. Slenderman yukarıda çıkıyor. Şimdi Slenderman'la uğraşacağız.
Daha geçen Daha geçen daha geçen attım.
Tamamdır, aldık. Evet, geçen hard modda ölmüştük. Yes. Slendrina bizi zortlatmıştı.
Bizim kaldı bizim.
Bu olay burada kovalayan bir şey olmayacak, merak etmeyin. Slenderman sen de çok çıkma ya.
Final S.
He, o da can şeyi varmış. Ya bilmez miyiz biz?
S final final.
Slendrina ilk saat aşı final oyunu. Nosferatu falan var onda işte.
Ondan sonra tutuyoruz.
Evet, bu da Slendrina'nın çocuğunu görüyoruz. O bu arada küçük bebek işi aşı buydu, çocuktu.
Geçen
Evet, bilenler bildi. Ona
al sen.
ödüm patladı Slenderman. Merhaba lan. Vallahi canımı azaltıyor bu arada, biliyor musunuz? Bana değdiyse canımı azaltacak. Slenderman'i ilk de ben ilk defa Slenderman gördüğüm için. Hayır, daha önce de gördüm de bu kadar aniden değildi Slenderman.
Tutuyoruz.
Slenderman kardeş ne yapıyorsun ya?
Diye tutuyoruz.
Ödüm içime patladı. Çok korktuk. <laughs> Biliyordum zaten.
Diye tutuyoruz. Hatta hat.
E nereden gideceğiz? Aslında evleri de güzel, biliyorsunuz mu? Ama Slenderman
Can al bence de.
ya Slenderman canımı sıfırladın, indirdin ya.
Can al can.
Şu canı alacağım. Oğlum ben can alıyorum, Slenderman Slendrina Slenderman canımı azaltıyor zaten. Bir şey almış olmuyorum ki burada.
The Twins de var bu arada Slendrina serisinden sonra. üç tane de anahtar buldum, oha ya.
Dört kişi var. Dört kişi tutuyoruz.
Evet, The Twins'e bu arada Granny ile Dede de var, onu da söyleyeyim. Slendrina tablosu.
Ve Bob. Buk ve Bob.
Evet evet. Oğlum burada bir şey kalmadı o zaman. Aşağılarda değil mi? Tamam. Şimdi bu da Slendrina çıkmıyor zaten.
Böcek var. Tutuyoruz.
Gene geldik şu çocuğun yanına.
Böcek.
Çocuğum usludur, ben de sana bir şey yapmayayım. Silah olsaydı o zaman gelseydin sana gösterdim aslında da. Ya yukarıda Slenderman, burada bu da Slendrina. Bu nasıl iş ya?
Böcek var. Tutuyoruz. Tutuyoruz. Tutuyoruz.
Evet evet tamam. Abi bu Slendrina'nın
Bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
ya bir tane kaldı da nerede o işte? Bu da değil muhtemelen. Oğlum yukarısı da güzelmiş lan. Abi bir tane kilitli oda var biliyorsunuz mu? Burada mı? Muhtemelen iki tane kilitli oda olması lazım. Çünkü iki tane anahtar var bende.
Hat yapacağız.
Abi bilin bakalım o nerede?
Daha geçen ölmüştü.
Orayı açmışız. Abi yukarı katta mı ya?
Hat yapacağız. Hat. Hat. Kaç tane?
Çok korktum sesinden şu an, biliyorsunuz mu? Çok korktum sesinden, niye bana öyle saldın mı? Canımı acıtıyorsun.
Daha aşağı.
Abi bu nasıl şey ya iş? Burada bir şey yok. Nerede oğlum bu son? Abi iki tane kilitli oda mı var acaba? Ben evde bir şey mi kaçırdım? Benim iki tane anahtarım var şu an. Kit demek ki kilitli iki tane kilitli kapı mı var acaba? sekiz yirmi. Abi şu Slenderman beni sinir ediyor ya. Slenderman kardeş çok çıkmasan diyorum ya.
Çocuk bağırıyor.
Bak ben seni rahatsız edeyim, ben de seni rahatsız etmeyeyim. Gerek yok gerçi, ben seni nasıl rahatsız edeceğim o da bir ayrı konu da neyse.
Çocuk bağırıyor. Çocuk. Kapıda bağırıyor.
Evet, aa bu, bu da mı lan yoksa?
Aa bak burada çocuk. Aa bak dedi.
Kaçarken buradan kaçacağız, çocuk bu da büyüyor arkadaşlar. Aa bu da kesin değil mi?
Bağırıyor bağırıyor.
Hay senin yapacağın.
Bağırıyor çocuk.
Slenderman kardeş çıkma çıkma.
Çocuk bağırıyor.
Evet.
Hat yap.
Şimdi arkadaşlar tamam. Şimdi, şimdi başlangıç noktasına gidiyoruz. Yani doğduğumuz odaya. Tabii kazası belasız gidersek o da.
Hadi abi kazasız belasız.
Çocuk gelecek.
Ama kazasız belasız dedik. Aa, gitsene ya. Git git peşimden. Green ikiye gel lan yiyorsa. O da senin kafanı bir sıkayım da. Aşağı alıyoruz kitabı. Bismillah.
Kabul.
Evet. Slendrina'nın günlüğünü aldık. Slendrina kitabı alındı. Kaç şimdi. Çocuk da arkamdan geliyor. Slendrina şu an kızgın. Evet artık çocuk gelmeyecek. Bir tane anahtarla kaçacağız. Evet şuradan şimdi gidiyoruz.
Çocuk.
Lan! Unuttum, yıkıldı.
Çocuk bağıracak.
Koş.
Bağıracak.
Evet hızlı gidiyoruz. Günlüğü aldık. Önüme tablo düştü. Bir Slendrina boş yapıyor.
Bağır.
Evet şimdi.
Evet.
Çocuk dev oldu. Bu kadar bitti.
Normalde bitirdik.
Ve bugünlük de diyor ki sevgili, bugün çok güzel havaydı. Ailemle bir işte havaya çıktık. Annem e, akşam yemeği yaptı. Yemeğin tadı biraz soğuttı ama söylemeye korktum. Sonra babam e, yemekten sonra uzanmaya gitti ve yandan e, bağırma sesini duyuyorum. Ve şu anda benim de başım ağrıyor, midem bulanıyor. Yani arkadaşlar buradaki hikaye şöyle. Bu Slendrina'nın annesi var ya. Bu Slendrina ile Slenderman'i yemeğini zehir katıyor ve ze zehirleyerek öldürüyor.
Tadı.
Yanlışlıkla bastı. Ben basmadım medium'a. Kardeşim bastı.
Şurada dokunuyorsun ki.
Fotoğrafa dokunamıyoruz. O yaptı böyle bir şeyler var işte. Nasıl oynandığını söylüyor. Şimdi hard mode hadi bakayım. Skip like, skip skip skip.
Örümcek.
Gönlündeki örümceğe benziyor.
E.
Şu sensitivity'mi sıfırlamayın ama artık ya.
S.
Evet. Şuraya ilk bakacağım çünkü burası kısa bir oda zaten.
Diğer şey.
Abi.
Hop. Gidiyor.
Beni bir sal, beni bir sal. Mutlu ol yeter. Tamam şuradan gidelim şimdi.
Oynayacağız. Nasıl var?
Tamam ilk kaçtığımız oda. Abi zaten tüm canımı Slendrina götürüyor yani. Slendrina ve Slenderman götürüyor. Yani çocuğun bir şey yapmasına gerek yok yani burada.
Daha geçen oynadım.
Ya şu çocuğun şurada olması sıkıntı biliyor musunuz? Şimdi şöyle şu çocuğa yakalanmak istemiyorum.
Aç şu kapıyı. Bir saniye ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Kısa bir bozukluk oldu ve gene bozukluk olacak gibi. Kapıyı kıran vallahi kafamda ben. Allah belanı versin. Ya ne işin var senin şimdi burada? Baş belası çocuk. Belki bu hard modda zor olabilir. Bir saniye, ben bunu şakaya almayayım da şimdi.
Diğer
Kafamıza falan uçar şimdi bir hızla.
İskelet. İskelet.
Ya bırak benim bir peşimi ya.
Satı is.
Baş belası çocuk. Hani Slenderman çocuğu baş belası.
Satı
Hayır, bunu bana yapmayacaktın. Neden oyun, neden? Neden oyun? Aldım mı ananı?
Allah anasını.
Aldığıma pişman oldum biliyor musunuz? Onu al alacağım diye canım gitti ya. Ya tamam, Allah Allah, şuraya gideceğim. Ha, o ilginci kayboldu. Ha, ne oldu za? Yani bana bulaşmayacak oğlum bir. Ya o can alacağım diye can gitti zaten. Koca bir can. Oha. Yani etimi mi kemirdin, ne yaptın anlamadım ki. Çocuk ya canımı aldı ya resmen.
De et var. Gide.
Ya senin annen beslemiyor mu seni yani? Slenderman seni beslemiyor mu?
Hatta şey var neydi?
Ya hocam bir tane kapı açık olsun ama ya. Zaten şurada yarım dakika uğraşıyoruz.
Bak bak bak. Gel. Sen sen de sen.
Bu arada Granny'lerde de balkaba update falan oluyor. Up, update mod oluyormuş.
Dede.
Ve bu baş belası gene geldi. Bak beni istesen yakalayamayacaksın. Evet arkadaşlar, yani bazı aşağı A ses böyle ses ses vermezsem anlayın ki videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Çocuğu atlattığımız yöntemle bak ya. Ya bak başlayacağım ama şimdi ha. Tövbe tövbe. Lan biz bir saniye, yok ben bir saniye video durdurup geleceğim bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Ben bakın yanımda bir kişi varken izleyemiyorum. Ben izleyemiyorum demişim. Ya, çekemiyorum, video çekemiyorum abi. Yani alt tarafı tam ailem olsa neyse, kardeşim ya.
Video çekme engeli ya resmen. Tatil oldu, bu zaten videomuzu mahveden bu yani. Git başka zaman gel videoya konuk ol ya. Bak abi ya bir şey diyeceğim. Yemin ederim var şu odamın kapısına. Şu kapıyı vallahi kilitleyeceğim, yeter ya, bir saniye. Videoyu da durdurmak istemiyorum ama şimdi slenderman çıkacak, öleceğiz. Şaka mı bu ya? Ha bu arada şey değişiyormuş bu arada, onu söyleyeyim. Şu anahtar, anahtar parça aldığımız falan şey değişiyor. Bu oda kilitli. Bu odada muhtemelen çocuk var. Ha var ya bak, yarım dakika diyorum git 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 diye gene geldi şu an. Gene gitmiyor şu anda. Abi var, ben hiç video çekmeyeceğim aslında, biliyor musunuz? Ama YouTube için ya. Evet çok hiç daha önce güven bir daha korkmaz zaten onu oğlum mantık olarak. Ben aşağı bir durup geliyorum bir saniye. Evet aşağı geldim. Son çağ kapıyı kilitlemek oldu aşağı. Yapacak bir şey yok. An Slenderman zaten şurada bir baş belasıyla uğraşıyorum. Bir de Allah razı olsun beni tribe sokma ya. Isıramadı ki. Isıramadı ki. Isıramadı. Önüme atladı ama ısıramadı. Ee, bak şu an moralim yerine geldi, biliyor musunuz mu? Ha Slenderman ya canımı emcükledin ya. Yiyor mu ısırıyor mu ne yapıyorum? Bu tüm aile zaten manyak birbirinden ya. Nosferatu bile. Nosferatu'yu görseniz ona da aynısı dersiniz arkadaşlar siz. Bu ne? Işıkmış. Şu an kapıyı aç diye yalvarıyor ama arkadaşlar zaten videoyu zaten YouTube'a yükleyeceğim abi. Ben öylesi çekmiyorum ki. YouTube için çekiyorum. Da Slenderman sen sen de bak arkada konuşayım da sen de çok olmaya başladı yalnız, onu da söyleyeyim. Bu arada iki bu arada o diğer eşyalar muhtemelen abi şeyde ya. Adı neydi onun? Hepsi kanalizasyonda mı olur? Aşağıda mı olur? Deli, ciddi misin ya? Ve düşünsene evde çıkıyormuş var ya. Tamam inek o zaman aşağı yapacak bir şey yok. Sen de ben bak evini terk ediyorum, bak çıkma. Bir tane anahtarımız var, muhtemelen kilitli odada çıkacak diyeceğim de abi birkaç eksik ama ya. Oyuna konsantre olamıyorum arkadaşlar yani onlar çek diyenler için de yanıt yani. Hadi abi bu oda boş çıkmasın. Bay bir anahtar ver lan. Ha anahtar ver dediniz, eyvallah. Bu olsa daha çok sıkıntı. Bu oda ev ev içi çok sıkıntı değil bu oda. Ya yemin ederim bu oyunda hile var, biliyor musunuz mu? Bir saniye lan.
Ben o canı alayım yoksa öleceğim. Eğilerek gideyim de Slenderman çıkmasın. Vallahi Slenderman'e bir bakış attığımız aşağı zaman ölüyoruz muhtemelen. Şu an ezbere gidiyorum biliyor musunuz mu? Abi şırınga nerede? Dur şurada şırınga olması lazımdı. E, oğlum o nasıl can azaltma? Yani e, o da emcükledi canım ha, biliyorsunuz mu? Ka artık son çağ kapıyı kilitlemek kaldı. Yani onu da yaptım. Yani ses yapıyor arkadaşlar. Ben sessiz ol diyor. Bak sessiz olacağım diyor. So- sonra da konuşuyor ya. Senin sohbetini dinleyecek zamanımız mı var şimdi burada ya? Oyun oynuyoruz. Gözünü seveyim yapma şöyle şeyler ya. Komik yaptığı şey komik de değil. Komik değil. Anladım. Selam vermek istiyorsun. Zaten kalan kalan bir şey ünlü değil. Neyesine selam verecek? O da bir konu zaten. Ne olacak sen de bir izleme. Bir yanda durma. Dünyanın sonu değil. Bu arada abi hiç anahtar parçası çıkmıyor, fark ettiniz mi? Bu bir şey değil yalnız. Nerede? Bir tane eksik nerede unuttuk? Yani son çağ bana kapıyı kilitlet dedi ya. Yapmayacaktım aslında ya. Dedim yapmayacağım yapmayacağım. Eninde sonunda yaptım. Benim açma evinden bir şey gelmiyor. Şu velet nerede bu oda? Evet aşağıya olsun, yine bir tane bir şey unuttuk. Nerede unuttuk? Ya var ya. Başlangıç noktada çıkıyor mu? Aç şu kasayı işte. Safe iç lodge get, bir de yani safe kasası bu. Yani kimse aşağı burada kusura bakmasın, ben onu başta uyardım söyleyeyim yani. Abi diyeceğim ki yanımda izlesin. Sessiz olmuyor o zaman da. Yani sessiz olmayan birisi niye yanında tutarsın ki? Onu da yani var ya, ses yaklaşmış biliyor musun? Ben ben gidiyorum ya, sesi artıyor da olsa.
Ha, şu an kendisi kapı, kapıyı zorluyor bir de ha. Slendrina var ya çocukla bu da çıkam abi, şu karanlıkta çıkarsa var ya bulamam bu arada söyleyeyim. Abi mahzende gibi ya, biliyorsunuz mu? Gene bak unuttuk yani. Hep böyle sürekli böyle mi olacak ya? Ben döngüde miyim neyim abi, hep sürekli böyle oluyor ama ya. Bir de bu arada bunun rengi de falan girdiyse anahtar hiç bulamam bu arada söyleyeyim. Bakın arkadaşlar bakın bu arada cidden e, son yorumlar bana kızmayın neden karşı almıyor falan diye. Rahatsız ediyor. Ve nerede bu anahtar? Boss çocuğun başladığı nokta mı bir değişik duruyor. Aha keşke. Bu arada bu, hızlı bulmamız lazım yoksa yavaşlayan Slendrina veya Slenderman bizi öldü. Ya onu şimdi nereden bulayım? Bak düzgünce söyleyeyim. Tekerleğin üstüne koyuyorsunuz. Ya abi yürü git Allah rızası için ya. Oraya ben ben olsam koymam oraya. Vallahi cidden ya. Kime ne koy daha belli olur. Evet sen de diğeri get out of here. Buradan çık diyor. Ya sen ne işin var o odada senin ya? Evet kaçıyor şu an. Buradan şöyle gitmemiz lazım. Taşa yıkılıyor. Şu sadece Slenderman'le uğraşacağız burada. Tamam. Kaçtık. Çocukta artık bir sıkıntımız yok. Buradan gideceğiz tabii de. Bu sefer de burada dolap yıkılmış şey mi? Yok tabii de öyle bir şey. Slendrina şu an kızgın. Çünkü günlüğünü aldık. Düşünün. Benim de günlüğümü alsız ben de kızardım böyle. Çocuk sonra da büyüyor. Ve hard modda easy. Tamam. Hard modda easy gibi bitti yani. Evet, bu da günlüğü okuyoruz. Yani bu da aşağı dediğim gibi Slendrina'nın anne Slendrina ile Slenderman'i zehirleyerek öldürüyor ve bunun e, Slendrina ve Slenderman hayalet gibi geri dönüyor. Ve Slendrina annesi zombi, e, kendisi asıp öldürüyormuş ve kendisi sonra da zombi gibi hayata geri dönüyor. Neyse arkadaşlar video bu kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun sonuna dek diğer videoda, videolarda görüşmek üzere olacak. Ben ben kendinize bakın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.